Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugünkü konumuz Homoekonomikus. Profesör Doktor Murat Çokgezen'in Homoekonomikus adlı kitabından Japon özelleştirmesinden alınacak dersler adlı makaleyi dinliyoruz. Özelleştirme siyasi iktidarlar için riskli kararlardan biridir. Çünkü kısa vadede birçok kişinin menfaatine aykırı olduğu için yoğun tepkiler alır. Geçtiğimiz Ağustos ayında Japonya'da Posta İdaresi'nin özelleştirilmesi gündeme damgasını vurmuştu. Başbakan Koizumi Posta İdaresi'ni ile özelleştirmeye kararlıydı. Posta İdaresi deyip geçmemek lazım. Japan Post dört yüz bin çalışanı olan, ki bu Japonya'da kamu çalışanlarının üçte birine karşılık geliyor, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri ile üç nokta üç trilyon doları kontrol eden bir kamu kuruluşu. Japan Post'un özelleştirilmesi iki bin üç yılında duyuruldu. Hükümet şirketi dörde bölüp posta, bankacılık, sigortacılık, postaneler özelleştireceğini ilan etti. Başbakan bu özelleştirmenin en büyük destekçisi iken özelleştirme meclisteki partilerin ciddi muhalefetiyle karşılaştı. Özelleştirme karşıtları özelleştirme ile birçok postanenin kapanacağını, çalışanların işlerini kaybedeceğini savunuyorlardı. Özelleştirme savunucuları ise özelleştirme ile idarenin kontrol ettiği fonların daha etkin kullanılabileceğini, bunun da Japonya'nın bin dokuz yüz doksanların başından beri içinde bulunduğu resesyondan çıkmasına yardım edeceğini düşünüyorlardı. Özelleştirme gelirleri bütçe açıklarının ve iç borçların dizginlenmesinin de bir yolu olarak görülüyordu. Ayrıca her kamu kuruluşu gibi posta idaresi de yolsuzluk söylentileri içinde yüzüyordu. Başbakan Koizumi ekonomide reform vaadiyle iktidara gelmişti. Bu yüzden posta idaresinin özelleştirilmesinin kendisi için sembolik bir önemi de vardı. Özelleştirme ile ilgili kanun parlamentoya gönderilmeden önce kendi partisine eğer kanun kabul edilmezse seçime gideceğini ilan etti. Mecliste kanun on sekiz kişilik bir farkla reddedilince Koizumi dediğini yaptı ve ülkeyi erken seçime götürme kararı aldı. Seçim bir anlamda bu konuda vatandaş ne istiyor sorusunun cevabını verecekti. on bir Eylül tarihinde yapılan seçimlerde Japon halkı Koizumi'ye özelleştirmeye açık bir destek verdi ve reform için gerekli çoğunluğu alarak tekrar başbakan oldu.
Yeni hükümetin kurulması ile yeniden meclise getirilen yasa tasarısı hem üst mecliste hem de alt mecliste kabul edildi. Japonya refah olarak Türkiye'nin çok ilerisinde olmasına rağmen ekonomi siyaset ilişkileri açısından Türkiye'ye benzeyen birçok yönü var. Popülizm ve adam kayırmacılık Japonya'da uzun bir geçmişe sahip. Ülkenin son on beş yıldır içinde bulunduğu olumsuz ekonomik koşullar bazı radikal adımların atılmasını kaçınılmaz hale getirdi. Mevcut hükümet bu adımları atacak kararlılığa sahip gözüküyor. Japan Post'un özelleştirilmesinde önemli bir sınav verdiler ancak bu her şey halloldu anlamına gelmiyor. Önlerinde acil çözüm bekleyen bir de sosyal güvenlik sistemi ve mali disiplin sorunları var. Koizumi'nin aynı kararlılığı bu sorunların çözümünde de gösterip gösteremeyeceğini zaman içinde izleyip göreceğiz. Japonya'da olan bitene bakıp kendimiz için de dersler çıkartmamız gereken noktalar var. Birincisi siyasi kararlılıkla ilgili. Türkiye'de başa gelen hükümetlerin özelleştirmenin yararına ne kadar inandıkları ya da bu konuda ne kadar samimi oldukları tartışmalıdır. Bu nedenle Türkiye'de tartışıldığı kadar özelleştirme yapılamamış, hatta bu konuda sosyalizmden yeni çıkmış ülkelerin bile gerisine düşülmüştür. Siyasi gelecek kaygısı özelleştirmede ciddi adımların atılmasını engellemiştir. Bu nedenle içinde bulunduğumuz yıl içinde yapılan büyük ölçekli özelleştirme umarım bir zihniyet değişimini ifade etmektedir. İkinci olarak hazır özelleştirme rüzgarı yelkenlerimizi dolduruyorken Türk P T T'sinin de özelleştirilmesi gündeme alınmalıdır. Geleneksel postaya göre daha hızlı ve güvenli olan elektronik posta giderek yaygınlaşmaktadır. Özel kargo kuruluşlarının yaygınlaşmasıyla P T T geleneksel posta dağıtımı alanındaki gücünü giderek yitirmektedir. Bu iki gelişme posta şirketlerinin değerini düşürmektedir. P T T'nin özelleştirilmesindeki her gecikmenin bütçenin zarar hanesine zarar yazacağı dikkate alınmalıdır. Son olarak son yıllarda bankacılık alanındaki özelleştirmeler ihmal edilmiş. Hatta özelleştirilenlerden çok sayıda banka çeşitli nedenlerle kamulaştırılmıştır. Bu alandaki direncin diğer alanlardan daha büyük olacağı kesindir. Hem çalışanlar hem de kamu bankalarından nemalananlar bu işe şiddetle karşı çıkacaklardır. Ancak tarihe geçecek hükümetler herkese yaranmaya çalışanlar değil, inandığı konularda bazılarını karşısına almaktan çekinmeyenler olacaktır.